Fıkralarla Türkiye, Karadeniz'deyiz.
Ulan radyo bir defa da hayatında doğru dürüst çalış da maçın zamanına böyle olur mu? Ulan hadi Fatih, hadi oğlum. Gol! Ne oldu lan? Ulan vay hakeme bak lan, offside vermiş ya. Yapılır mı lan bize bu? Lan sen de bir çalış da radyo çene ya. Tabii o bak ya.
Ula Fadime, iliğime kadar kuruttun beni. Bu kadar para harcanır mı ya?
Ben ne edeyim Cemal? Sen ev için hiç harcama yapmıyorsun. Mecbur ben alışveriş edeyim de.
Ula kafamın tasını attırma. Sağ bundan sonra para mara yok.
Sen beni tehdit mi ediyorsun Cemal?
He, tehdit ediyorum.
Sen beni tehdit edemezsin.
Ederim.
Edemezsin.
Bal gibi de ederim.
Ya kardeşim biraz yavaş konuşun da bir şey anlayamıyorum ya.
Ula karı koca konuşmazlarından sana ne?
Sen bizi mi dinliyorsun? Terbiyesiz adam.
Ula bana bak, hırsımı senden çıkartırım terbiyesiz herif.
Onunla muhatap olma kocacığım. O zaten terbiyesiz herifti.
Doğru diyorsun karıcığım.
Hadi gidelim biz.
Gidelim. Ama senin beğendiğin elbiseyi de alayım sana.
Haydi.
Nasıl? Ya Dursun abi, sabahtan beri ağzını bıçak açmaya ya.
Of ulan of. Bugün çok dertliyim Niyazi, dokunma bana.
Ya abi derdini söyle, belki bir çaresini buluruk, belki bir yardımcı oluruk ya.
Senin halledebileceğin bir konu değildir Niyazi.
Ya bir söyle bakalım sen ya.
Ulan Niyazi, ama aramızda kalacak, söz mü?
Tamam ula, benden sır çıkmaz, söyle.
Yalnızca ikimizin arasında kalacak, tamam mı?
Yok, birisinden çağıralım, uçumuzun arasında kalsın. Söyle bakayım ya.
Ya tamam tamam Niyazi, güvendim sana. Niyazi, benim karı var ya Fadime.
Ee?
Bugün öğrendim, benim lan param için evlenmiş.
Ya sen bu abi üzülüyorsun Dursun abi. Ya senin buna üzülmen değil, sevinmen lazım ya. <laughs> Ya Dursun abi sen Fadime yengem için her zaman aptalın tekidir demez miydin?
Niye ki ulan?
Bak işte bu sayede aptal olmadığını anlamış oldun. <laughs>
Nasıl?
Efendim moral bozukluğunun tek vitamini kahkaha. Fıkralarla Türkiye, Kanal 7'de.
Selamun aleyküm Selo.
Ve aleyküm selam kurban. Sen kimsin?
Ula benim ben Maho.
Maho.
Ula nereye gidiyorsun gene?
Vallahi doktora gidiyorum ha.
Ula ne hastalık hastası adamsın. Daha geçen gün gitmedin mi sen doktora?
Yo ölüp gideceğim. En yakın arkadaşım bile bana inanmıyor. Vay ben öleydim vay.
Ula Selo gene neyin var?
Vallahi bu sefer de gözlerim görmüyor.
Gözleri görme.
Yok görmüyor.
Ula gel sana bir test yapalım şimdi bakalım göreyim mi anlarsın. Bak karşıdaki duvarı görüyor musun sen?
Ulan hangi duvar?
La üstünde yazı yaza duvara.
Orada yazı mı var?
Ula oğlum kamyon durmuş üstünde odunlar yükle.
Ulan hangi kamyon? Bak kör olmuşum işte göremiyorum.
Selo.
He.
Kaynanan geliyor.
Ulan nerede hani? Bana bak Mahu. Ben şuradaki çalılan oraya saklanayım. Kaynanam gidince beni çağırırsın tamam mı?
Ala hangi çalılık?
Ulan görmüşsen 3 kilometre uzakta bir civciv vardır. Onun yanındaki çalılık. Hadi eyvallah.
Ula Cemal, benim uşak var ya, müthiş bir uşak biliyor musun? Daha 3 yaşında olmasına rağmen kitap okuyor. Benden daha iyi kemençe çalayı, hatta beste bile yapayı. Bu son günlerde de resim çalışmalarına başladı. Hı.
Oho! Benimki seninkinden yaman. Benim çocuk 21 günlüktü. Ha bu hayat pahalılığını, maaşların az olduğunu, vergilerin yüksek olduğunu, hatta atom bombasının bir gün insanlığın kökünü kazacağını bile biliyor.
Hadi canım sen de. Nereden anladın ki?
Nereden anlayacağım ula? Her gün devamlı ağlamasından.
Nasıl?
Efendim, hayatınızın ilk aşkını hatırlayabilir misiniz? Ben hayatta unutmam ki. İzleyelim.
Seni tanıdığıma çok memnunum Niyazi.
Ben de Fadime bir hafta sonra evleniyoruz.
Hey evleniyoruz. Ben çok mutluyum ha Niyazi.
Sen hayatımın kadınısın Fadime.
Sen de benim hayatımın adamısın da.
Bu mutluluğumuz hiç bitmez.
İnşallah, inşallah. Niyazi, sana ben bir şey sormak istiyorum.
Sor bakayım.
Ama doğruyu söyleyeceksin.
Tamam, doğru diyeceğim.
Söz mü?
Sor.
Hayatının ilk kadını ben miyim?
Mümkündür Fadime, yüzün pek yabancı gelmiyor bana.
Nasıl?
Selamun aleyküm filozof Niyazi.
Aleykümselam Dursun.
Ula gene ne düşünüyorsun? Az kaldın taşa takılıp kafaya patlattın ula.
Hiç ama gene kafama takıldı bir şey işte.
Ula sen o kafayı boş şeylere yormazsın. Söyle bakayım ne düşünüyorsun?
Ya İdris, diyorum ki ha bu Trabzon Hindistan'a mı daha yakındı yoksa Güneş'e mi daha yakındı?
<laughs> Ula bunu mu düşünüyorsun? Tabii ki Trabzon güneşe daha yakındı.
Nasıl oluyor?
Ula bir bak güneşi görebiliyor musun? Ula görebiliyor musun? Ya görebiliyor musun diyelim sana da.
Görüyorum.
Hindistan'ı görebiliyor musun?
Yok.
Ha bak demek ki güneş daha yakın, Hindistan daha uzaktı.
Nasıl?
Efendim her zaman trafik kurallarına uyalım diyoruz. Peki bu kuralları biz biliyor muyuz? Güneydoğu'dayız.
Selam aleyküm Selo.
Ve aleyküm selam Feyzo kurban.
Ya Selo, benim moralim çok bozuktur ya.
Ulan niye ki, ne oldu?
Ya biliyorsun ben ehliyet alacağım. Yarın yazılı sınavım var ama bir şey bilmiyorum.
Ulan benden ne istiyorsun onu söyle.
Ya sen bu kadar yıllık kamyon şoförüsen. Ya bana yardım edersen.
<laughs> Ulan istediğin bu mu? Ver kitabı ver. Ulan bak, ilk önce trafik levhalarından soru soracağım, sen de cevap vereceksin. Heh, bak şimdi, böyle üçgen bir levha var. Kenarları kırmızı işaretli. Ortasında bir öküz resmi var. Bu ne anlama geliyor?
Öküz resmi? <laughs> Ben bunu biliyorum Selo. Yani şimdi o levhanın içinde çocuk resmi olsaydı dikkat okula giden çocuklar geçi anlamına geliydi. Madem ki o levhanın ortasında öküz resmi vardır, bu da şu anlama geliyor. Dikkat okula giden öküzler çıkabilir.
Oldu ama biraz eksik oldu. Aslı şey olacaktı. Öküzler için sollama yasağı. Tövbe tövbe. Ula bak bir tane daha sorayım, iyi dinle. Bu sefer de böyle yuvarlak bir levha vardır. İçinde de 30 rakamı yazıyor. Peki bu ne anlama geliyor?
30 rakamı var. Ya ben bunu da bildim sen o.
Yani şu anlama gelir. 30 yaşından büyük şoförler giremez.
Yok be ya. Biraz eksik oldu ama neyse. Bunun da tam tanımı şu olacaktı. 30 yaşından büyük şoförler için uyuma yasağı var bu yolda. Tövbe. Hani sen ehliyet neyin alamazsın.
Ya sen o, kurban olan bana bir soru daha sor sen o.
Ulan tamam. Gene böyle üçgen bir levha var. Tamam mı? İçinde de tren resmi var. Bu ne anlama geliyor?
Tren resmi. Vallahi ben bunu da biliyorum sen o.
Nedir bu?
<laughs> Şimdi sen az önce demiştin ya, üçgen levhanın içinde öküz resmi vardı. Ondan sonra üçgen levhanın içinde 30 rakamı vardı. E şimdi de tren var. Bu üçünü birleştirdiğimiz zaman şu anlam ortaya çıkıyor. Dikkat, 30 tane öküz trene bakıyor.
Yok öyle değil. 29 tane öküz trene bakıyor.
Ya sen o öküzün birine ne oldu?
Yarın ehliyet sınavı varmış, ona çalışıymış. O yüzden trene bakmaya gidememiş.
Oui.
İyi günler beyefendi.
İyi günler memur bey.
Ehliyet ruhsatınızı görebilir miyim?
Hayırdır, bir durum mu var?
Hayırdır hayırdır, siz verin hele.
Bir suç mu işledim memur bey?
Beyefendi aşırı hızdan radara yakalandınız.
Allah Allah! Nasıl olur memur bey? Ben zaten radara yakalanmamak için hızlı gidiyordum da.
Hem de ne yakalanma.
Peki kaç kilometre hızla yakalandım?
Bunu asıl size sormalı beyefendi.
Ya ben nereden bileceğim? Benim gösterge 160'ta takili.
Nasıl?
Fıkralarla Türkiye, Karadeniz'deyiz.
Günaydın Cemal.
Günaydın İdris.
Ula ne bu kaldı? Suratın sirke satay. <laughs>
Yo öyle canım sıkkın işte.
Ula sebebi nedir?
Öyle özel bir sebebi yok. Sabah bir kalktım baktım somurtkanım.
Ya yani başka nedeni yok.
Yok yok, geçer birazdan keyiflenirim.
Ula ben sana bir fikri anlatayım, hemen keyiflenirsin, tamam mı?
Benim bilmediğim fikra mi var ula?
Ya bir anlatayım, belki bilmiyorsun.
İyi ya iyi, anlat.
Heh. Şimdi Temel bir gün, biliyor musun Fikri?
Yok, bilmiyorum.
Heh. Temel bir gün kamyonetinle binmiş, çıkmış yola. Giderken onunla 0 kilometre bir araba böyle frene basmış, bizimkinin freni tutmamış, küt diye arkadan vurmuş o. Adam inmiş aşağı, hemşerim sen niye diyorsun, deli misin, senin frenin yok mu diye bizimkine kızmış. Bizimki, hemşerim etme eyleme, bu arabanın şoförü bu seferlik affet demiş, adam tamam demiş, affetmiş onu. Binmiş de arabalara, devam yola çıkmışlar. Biliyor musun bu fikri?
Yok yok, bilmiyorum.
Sonra tekrar binmişti arabaya, az gitmişti. Adam çukura girerken fren yapmış, bizimki arkadan bir daha vurmuş o. Adam tekrar inmiş aşağı. Ulan hemşerim sen niye diyorsun, kafayı yedin mi? Dikkat etsene biraz. Bizimkine kızmış. Bizimki de etme hemşerim eyleme. Ya arabanın şoförüyüm etme hemşerim demiş. Adam tekrar affetmiş onu. Biliyor musun bu fikrayı?
Yok, bilmiyorum.
Ha. İleride kırmızı ışık var. Adam kırmızı ışığa gelince frene basmış. Bizimki basamamış, küt diye vurmuş arabaya. Bizim Temel camdan kafaya çıkarmış. Hemşerim devam et devam et benim demiş. <laughs> Arabaya hem küt diye vuruyan değil benim, devam et. <laughs> Biliyor musun bu fikri?
Ya yok ula yok, bilmiyorum. Sonra ne olmuş?
Nasıl?
İyi günler Dursun Bey.
İyi günler. Buyur.
Duyduğum kadarıyla bir muhasebe şirketi açmışsınız. Öncelikle hayırlı olsun.
Sağ olasın, sağ olasın.
Ben de muhasebeciyim de. Diyecektim ki hani bir boş kadronuz varsa bana da bir iş verebilir misiniz?
Bak kardeşim, muhasebeci insan zeki insan olmalıdır.
Doğrudur.
Şimdi ben sana bir soru soracağım. Eğer bilirsen seni işe alacağım, tamam mı?
Tamam.
Söyle bakayım, internet ne demektir?
İnternet ne demektir? İşe giremedim demektir.
Nasıl?
Efendim, kahkaha atarken çevrenizdekileri rahatsız edebilirsiniz. Keşke bütün rahatsızlıklar hep kahkaha atarken olsa. Güneydoğu'dayız.
Ulan kaç metredir?
2 metre.
Yürü.
Karasın sonudur son ölçü.
Bu kaç metredir?
Toplam 4 metre 80 santim.
Selamun aleyküm kurban, kolay gelsin.
Ve aleykümselam, sağ olasın.
Hayırdır, ne yapıyorsunuz böyle?
Ya biz bakanlıktan geliyoruz kardeş. Bu köyün sınırlarını tekrardan değiştiriyoruz.
Sınırlarını mı?
Ha, sınırlarını.
Yok, iyi de yeni sınırlar nasıldır?
Vallahi kurban, yeni sınırlar şu karşı fidanlıktan başlıyor. Oradan köprüye doğru gidiyor. Ondan sonra tren yolunu takip ediyor. Ormana varmadan doğuya doğru kıvrılıyor. Aha şu karşı dağların eteğinde biti.
Ula desenize benim ev artık Diyarbakır'ın dışındadır.
Vallahi biz o kadarını bilmeyiz.
Valla kurban buna en çok benim karım sevinecektir o.
Niye kilo?
Valla Diyarbakır'ın kara kışı her yıl çok soğuk oluyor diye beynimi yedi biliyor musun?
Ve?
De hadi size kolay gelsin.
Selamünaleyküm İdris.
Aleykümselam Niyazi.
Ne bu hal?
Kaynanamı yolcu etmekten geliyorum da.
Ne kaynanası, nasıl yani?
Ya kaynanam yıllardır benimle beraber yaşaydı. Nihayet sonunda bugün trene bindirip gönderdim onu da.
İyi de yani ne alakası var anlamadım kaynananla da ha bu suratının. Suratındaki bu ıslak karalar neyin nesi kardeşim ya?
Niyazi, kaynanamın gitmesine acayip sevindim. Oraya baktım makinist oradaydı, bir sarıldım ha böyle. Onu öptüm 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 öptüm. En sonunda bıraktığımda baktım bu haldeyim de. <laughs>
Nasıl?
Efendim en zor olan hayatın bütün olumsuzluklarına rağmen dimdik durup gülümsemektir.
Selamun aleyküm hemşerim.
Aleykümselam. Buyur hemşerim.
Ya ben buraların yabancısıyım. Sana birini soracağım, belki tanırsın onu.
Sor bakayım, ben burada herkesi tanırım.
Adı Ofli Dursun Civelek.
Ofli Dursun Civelek dedin değil mi?
He, öyle yazıyor buraya.
Ofli Dursun Civelek. Allah Allah. Allah Allah. Ya kusura bakma da hemşerim, ben bunu çıkartamadım.
İyi de yine sağ olasın. Hadi sağ iyi günler.
Ya ben bir şey soracağım. Bu aradığım kişi Oflu Hoca Dursun Civelek midir?
He, hocalık da yapmış oncadan, öyle değil.
Ula bunu niye baştan söylemiyorsun ki hoca olduğunu?
Niye?
O aradığın hoca Ofli Dursun Civelek benim de.
Nasıl?
Selamünaleyküm Fadime hala.
Aleykümselam Niyazi uşağım.
Ya Temel emice nasıldı? Nerelere du?
O adamdan bana bahsetme. Gözü çıksın o adamın.
Nereye gidiyorsun böylesi?
Giderim mahkemeye, boşanacağım ondan.
Uy, boşanacağım su. Nereden çıktı şimdi boşanmak ya?
Uşağım Niyazi, ben o adamla Emican'la 20 senedir evliyim. Ha bu 20 sene içine eve ya 20 defa geldi ya gelmedi. Artık yalnız yaşamaktan bıktım. Ondan boşanıp yalnızlığıma bir son vereceğim da.
Nasıl?
Allah rızası için bir sadaka. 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 Ah. Bakayım da bu sefer 5 lira verdin.
He.
2 sene önce 20 lira verdin. Geçen sene de 10 lira vermiştin. Bu sene de 5 liraya düştün.
2 sene önce evlendim. Geçen sene de çocuğum oldu. Haliyle masraflar da arttı. Onun için 5 lira verdim.
Bakıram ki benim paramın anayla geçindirirse.
Ne?
Ya bir kulağı altından senin var ya.
Hop hop hop! Hop!
Adam bir dur.
Ulan durun bakayım! Hop! Ulan bir durun bakayım! Gel! Bir durun ya! Ya dur! Ulan bir susun kavgayı ya! Allah Allah! Ya ayıp değil mi? Aranıza girmeseydim birbirinizi yiyecektiniz ya! Kardeş kardeşten hiç kavga eder mi?
Benim öyle kardeşim yok.
Senin yoksa benim hiç yok.
Ya ulan bir susun bakayım! Kavga etmenizin sebebi nedir?
Ya Dursun abi, ha salılıkların dibine bir çup altın bulduk.
Altın mı?
He altın. Sonra Niyazi altınları paylaştırıyor. İki altın kendine, bir altın bağ. İki altın kendine, bir altın bağ. Böyle adalet mi olur?
Tabii ula, ben senden daha büyüğüm, adalet tabii.
Ulan bir susun bakayım! Ben ikinizden de beyim. Ulan altınlar neredir? Ulan size değilim! Altınlar neredir?
Altın altın yok.
Altın yok mu? Nasıl yok ulan?
Ya Dursun abi, şimdi mesela biz farz-ı misal dedik ki, havut salılığın dibine bir çup altın bulursak acaba ne yaparız diye, ondan sonra da başladık kavgaya da, yani mesela yani dedik.
Nasıl?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam Dursun kardeşim.
Ulan Cemal nereden geliyorsun?
Ya biliyorsun ben işportacılık yapıyorum.
He biliyorum.
He öyle tezgah darlanmayayım diye bir radyo alayım dedim. Onu almaya gitmiştim.
İyi de senin radyon vardı zaten.
He var idi ama iki güne bozuldu. Sonra dediler bana bu Çin radyoları daha iyi, daha sağlam oluyor dediler. Ben de gittim bir Çin radyosu aldım.
Ulan Cemal sen var ya manyaksın. Hem de iki sefer manyaksın.
Ulan niye iki sefer manyağım?
Birincisi Çin malı radyo almışsın. Aldığın radyo ya bozuktur ya da çürüktür. La ikincisi ulan Çin radyosu almışsın. İyi de sen Çince biliyor musun ki?
Nasıl?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.